Nasıl ya? Karışık çerez 77, let's go.
Bambaşka olaylarda falan böyle yazarlar yazarlar anlatırlar ya. Bunların hiçbirini anlatmaları gerek yoktu. Onun sadece böyle portresini çizselerdi bütün kainatı anlatabilirlerdi ama sanırsam onun gülüşünde kayboldu. Gözlerinde, sarışın saçlarında, endamında. Kapı kapı dolaşıp anlatıyorum. Bu da sanırsam uğradığım en güzel kapı olacak. Günün birinde Azrail onun kapısına gelirse yan odada benim ismimi versin. Ebonivon var orada desin. Kendi ömrümden bir parçayı ona verdim. Gelsin benim canımı alsın. Ona dokunmasın diyorum. Tanıştırmak isterim kendisiyle. This is the best in ever.
Wow, amına koyayım.
Look at this! Look at this!
Oha! Oğlum bu Ebo ne olmuş böyle? Aşk adam olmuş.
Onun seninle Bu sadece
Tabii aşk adam.
<laughs> Altında şort mu var onun?
Ben ondan başkasına bakamam. Gidiyorum okula gelir. Kendi görevinize dikkat edin.
Goat amına koyayım. Nasıl ya?
Oğlum Champions'a bunlar gelecek işte ha. Evet, özel şov.
Açılış şov şey değil mi? Darth Vader Spider-Man halay çekiyor amına koyayım. 2'yim de 15. ayın kutlu olsun.
Oh, I made this indent in the sand so it doesn't hurt when I lay face down. It's all about comfort.
Oğlum benim mi kafam güzel, bot mu uçuyor? Bot uçuyor.
You missed.
What is this place?
This is heaven.
Bu ne? Hogwarts amına koyayım.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway like a lazy.
Wow. Bunu izlemiştim.
You can do magic.
Yeah, I can do. Can you do magic?
Yeah. Look at this. I have this bracelet. In 3 seconds, it's gonna disappear if you close your eyes. Now look. <laughs>
Yanılt ve şaşırt.
What?
Ya Sigma.
Hazır bitmişken.
Kim olacak biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Tolunay'ı götten.
<laughs>
Ağır konuşacağım, ayıp olacak. Televizyona belki zarar gelecek. Yani ondan dolayı yani çok zor tutuyorum kendimi.
Çok iyi.
Abi bir soru sorabilir miyiz? Evet. Bir soru sorabilir miyiz? Abi Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
Ne?
Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
T.
Açıkla.
Türkiye.
Bunu yaşadın mı hiç Kemal?
Neyi?
Şu olayı. Hani oyun bitince uyuyacaktın. Neden 3 saat
Hiç yaşamadım abi. Neyi?
Ya oyundasın.
He, flörtüyle mi?
Aynen oyundasın. Flörtün işte darlıyor.
Amına korum oyunu ya. <laughs> Ben alt F4 çeker yazar.
<laughs> Beyni durdu ya neyi? Dila Kolcuoğlu 14. ayın kutlu olsun Dilacığım, hoş geldin. Wow. Nice bel hocam. Oy. Güzel geçiş.
YouTuber oluyor adam. Ali Koç bakar mısın? Adam yanlış şey yapmayın, saçı götürmeyin abi.
Aa Ferit.
Oo, çok
Şey olalım. Konsey biz oy vereceğiz senle. Seni bekliyordum bak.
Konsey mi? Neye oy ver?
Konsey Fenerbahçe başkanı değil de neydi lan?
Jüri mi? Ne diyorsun oğlum, hepsini saydın amına koyayım.
Şampiyon konsey üyesi, konsey üyesi.
Ha, yönetim kurulu üyesi mi?
Evet. Kongre üyesi.
Kongre üyesi. Niye oluyoruz kongre üyesi?
Maçlara gideceğiz.
<laughs> Sırf o yüzden değil mi? Yoksa umurunda değil yönetimsel olaylar falan.
Maçlara gideceğiz bir de. Oğlum hani bu yıl Fenerbahçeliydik.
Tamam gideceğiz ama her yıl Fenerbahçeliyiz biz amına koyayım. Senin gibi değiliz. Göte bak ya. Hani bu yıl diyor.
Ama bu yıl güzel oldu ya takım.
Baba ben yurt dışında Dinamo Kiev maçı. Yarın maç var ha Kemal.
Yarın Dinamo Kiev maçı var. Ben bayağı bilet aradım, sana da sürpriz yapayım dedim geldiğinde.
Ha.
Ama bunu alamadık.
Tamam şey yaparız.
Az ayrılmış.
Şey yaparız ya. Evden izleriz falan. Öyle bir şeyce.
Evet öyleli bir şey yaparız.
Ayarlıyorum da maçlara sadece üyelikle gidilmiyor ağlarım diyor. Bak Doğancan burada. Doğancan bize bilet lan ne olur lan.
Lan Doğancan da zaten Doğancan çözemedi.
Bize maçlara.
İlk kez bir şey istedim ha Ferit
Kendine de mi çözemedi? Kendi gider tabi ama.
Gidiyor mu kendi?
Gidiyor tabi oğlum, niye gitmesin?
Biz Fenerbahçe influencer mı olsak ya?
Kongre üyesinin Twitter'da duyum vermesi şart by the way. Duyum derken? Ben kongre üyesiyim. Bir tweet mi atalım ya?
Ben öyle bir şey siktir lan derler bana.
<laughs> Sen Kemal öyle bir tweet atıyorsun.
Aşağı var ya, ben öyle bir şey yazıyorum. Siktir orospu çocuğu derler.
<laughs> Transfer duyumu.
Kimi alacağız oğlum biz takıma? Transfer haberi mi atmamız?
Nasıl yani ya? Nasıl yani? <laughs> Biz şey mi sallayacağız mı? Ha, transfer haberleri falan mı vermemiz gerekiyor Twitter'dan?
Gelebilir mi yazacağız birine mesela?
Alalım mı Ronaldo'yu? Halfi 4. ayın kutlu olsun. Teşekkürler canım.
Ferit başkan seçimlerinde oy moy veriyor musun?
Evet.
Düşünsene gidiyoruz seninle böyle.
Kemal oraya mesai harcamak lazım. Öyle kongresi olduğumla olacak iş değil yani.
Para veriyor.
İlgilenmek lazım salak. Papayaro 8. ayın kutlu olsun.
Hit him, hit him. She said somebody's in there. The next one.
Eipä auto taida noin liikkua.
<laughs> Çok iyi. Ha siktir Kemal.
Benim yayından bu.
Bro, you speak German, right?
Yeah.
What the fuck? Bonjour.
That's France. France oder so.
Bro, you're not, bro. You ain't gonna lie, you're a fake German, bro.
<laughs> Salak çocuk ya.
Daha iyisini yapana kadar en iyisi.
Abi.
Oha.
Abi. Büyüksün.
Bir Hayko konserine gidelim ya Kemo. Ya bu çok... <laughs> Bunu izledin mi sen bunu?
O ne ya?
Bunu ne olur izle bak.
Allah kurtarsın.
Salak ya. Bir de hırslı hırslı tarıyor ya.
Allah kurtarsın.
Ha, neyi anlamadım arkadaşıymış.
Oy! 9. 9. Bold Pilot geliyor.
Oğlum bu yasak değil mi Ferit? Bunu biz konuştuk da.
Ne yasak değil mi?
At olmadan adam olmadan atın koşması
Sayılmıyor diye biliyorum ben.
sayılmaz değil mi o?
Aynen sayılmıyor. Jokey yoksa sayılmıyor diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum.
Sayılıyor falan dediler de bana.
Hokeysiz yasak mıdır? Hokey değil lan, jokey amına koyayım.
<laughs> Okeysiz yasak.
Benim chat ya, benim chat.
Ferit bu işte bu.
Ne bu lan?
Abi Amerika ya. Abi Rocket League'in gerçeği çıktı gerçekten bak.
Oha!
Evet.
Şaka mı?
Amerika'daymış bu.
Kemal bu var mı TR'de?
Var var. Amerika'daymış Amerika. Bana da bunu Çiğdem attı Çido.
Oğlum çok iyi.
Amerika'da yapılmış.
Bundan.
Yanlaya yanlaya gidiyor seninle.
Island. 20,000 damn bitches on the island. 20,000 damn bitches going private. She make it clap. I got the strap. 21.
Relax and take notes while I take totes of the marijuana.
Nasıl ya? Kemal'in araba.
<laughs> Ferit'in araba amına koyayım, ne benim araba.
Ha siktir.
Arabaya gazı dokunuyorum 500 yapıyor.
Kemal benim de ışın kılıcım var ha.
Nasıl ışın kılıcın var lan?
Bak.
Işın kılıcı mı aldın sen oraya gidip?
Evet bak.
Bak işte. Bak işte. Neyi kimin o kimin?
I'm getting ripped tonight.
O niye küçük? Aleko kılıcı amına.
R.I.P. that.
Yes, it's the chef what's up, what's really good?
Onun niye ucu küçük lan?
She said she tryna come slide through my hood. Couldn't deny it even if I said.
Ya.
He şey mi lan o?
Evet hero oğlum işte ya.
Film.
Ama yedin ama ilk başta. Esma ikinci ayın kutlu olsun canım.
İnsan.
Audi TT. Shizo'nun sevdiği araba. Shizo bundan alacakmış.
Sen var ya. TT değil lan bu.
TT değil mi lan? RS8 mi?
R8 mi ne var ya? Ha.
Ha, TT alacakmış Shizo.
<clears throat> TT mi alacakmış?
Kemal. Ha, haftaya alıyormuş.
Shizo büyük bir adam değil mi ya?
Haftaya alıyormuş. Alır ya.
Tabii ya, haftaya bir de.
Aa, bu eleman iyiydi. Ben bu yeni izledim. Melis'cim TR3 20 ay, çok teşekkürler Melis'cim. Hoş geldin balım. Çok sağ ol Tier 3 desteğin için. Fast Make 15 aydır, çok teşekkürler. Special Force 11 aydır. HG HG brom.
Sen var ya zayıflamışsın ha.
Ben mi?
Vallahi zayıflamışsın bak bir hafta durdu.
Yok ya, aynıyım.
Az önce ayağa kalktın ya. Zayıf geldin.
Zaten ben bayağıdır zayıfladım. Yani bir ay önce de aynıydım. Ama 2 ay önce daha kiloluydum. Hadi hadi spor Kemal.
Sabah gidiyorum ben, geliyor musun?
Ya hep aynı yalanı söyleyip beni kandırıyorsun amına koyayım ya.
Sen de her sabah 6'da Kemal ben yatayım artık. <laughs> Öyle yapıyorsun.